Al bakalım.
E bu ne?
Lor peyniri istemiştin ya.
Ama ben labne istemiştim.
E, o da bundan yapılıyor. Organiği bu, organiği. Hı.
Hmm. Nasıl olacak ki bunlar şimdi?
Vallahi bundan şahane olur cheesecake. Ha, ama sen yapmasını bilmiyorsan bilemem tabii.
Ha yok yok, ben cheesecake'in ustasıyımdır. Süper yaparım.
Benim de revanemin üstünde tatlı yoktur tatlım. İstersen yapalım da kimin tatlısı daha iyiymiş, yiyenler karar versin.
E versinler bakalım.
Hadi bakalım.
Meryem'i çağırdım, tamam.
E çağırma dedim ya yenge.
Aa, sen Perihan için dedin. Ben de Perihan işini hallederim dedim. Sen de tamam dedin.
Yenge ben onu bahane olsun diye söyledim.
Tüh, görüyor musun? Ben onu yanlış anladım. E şimdi geri dön de denilmez ki. Çıkmış geliyormuş. Gelecek artık mecburen.
Aman gerim gerim gerileceğim şimdi.
Kız, sen onu bunu bırak da asıl bombayı bilmiyorsun. Bu Mustafa Ali'ler niye gelmiş biliyor musun?
Gelmişler işte.
Ha, sen öyle san. İflas etmiş. Ya gidecek yerleri yok diye de buraya gelmişler. Ay yok oldu.
Kesin bilgi mi?
Kesin kesin. Senin dünyadan haberin yok.
E Nurcan aşağıda hava atıyor.
Ha, onun da haberi yok. Bir tek Mustafa Ali biliyormuş. Sen Nurcan işini bana bırak. Ben onun havasını almasını bilirim.
Oo. Ben biraz dolaşayım. Siz baba oğul hasret giderin. Özelde konuşacağınız şeyler birikmiştir.
Ee, ötede gez de gel. Ee, oğul, anlat bakayım. Nasılsın? İyi misin? Hoş musun? Dirliğin, düzenin nasıl? Konuşamadık.
Ee, nasıl olsun baba? Akşam anlattım işte, iş güç. Yani adımız hayırsıza çıkmış bir kere ama ne yapalım? Kader diyelim. Hani hayat mücadelesi.
Ee, mücadele tabii. İn, mücadele edecek insan.
Harika. Ay harika, bayıldım. Tam benim istediğim gibi. Harika. yirmi beş yıl geçti ama ben de otuzuncu yıl yapayım he. Yardım edersin değil mi Nurcan'cığım?
Vallahi ben yapmıyorum ki. Organizasyon şirketleri yapıyor. Ama bak hepsinin numarası var. İstersen veririm.
Ay çok sevinirim.
Niye battıkları belli oldu.
Maşallah. Hiçbir masraftan da kaçmamışlar.
Ee, benim kocam öyledir. Her istediğimi yapar. Bir dediğimi iki etmez. Sağ olsun. Sayesinde kendimi prensesler gibi hissediyorum.
Hayırlı günler.
Hoş geldin. Hoş geldin Meryem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hanımefendi akrabanız mı oluyor?
Vallahi olacaktı da kısmet olmadı. Komşumuz oluyor.
Ben şey diyecektim, e, lafı bir türlü denk getiremedim. Bu muhtar gelmeden evvel Seyfettin ne diyecekti sen biliyor musun?
Biliyorum tabii, bilmez olur muyum hiç? Mustafa Ali'lerin niye geldiğini söyleyecekti. E madem o yok ben söyleyeyim. Ay Seyfettin arıyor. Ben şuna bakayım da siz de azıcık merak edin.
Ay ben daha önce söylemiştim. Biz spontan çıktık. Güney'e inerken yıllar sonra Mustafa Ali'nin birden köyü özleyeceği tuttu. Biz de buraya saptık. Vallahi ben de anlamadım.
Allah Allah. Vardır herhalde bir nedeni.
E, ben de tam şimdi söyleyecektim.
Sakın bir şey söyleme kız. Babam çok tembih etti. Vallahi gözünden düşmüş oluruz ha.
Şimdi ben de açıklama bekliyorlar. Ne diyeceğim ben?
Vallahi bilmiyorum. Bol işte bir şey ya. O işlerin ustası sensin.
İyi, iyi tamam.
Ee yenge? Tam niye geldiklerini söylüyordun, yarım kaldı.
Ee, şeyden... E...
Ee, amma uzattınız be. Ben çağırdım Mustafa Ali'mi. Dünya gözüyle bir görem dedim torunlarımı. Tövbe estağfurullah.
İşte ben de onu diyecektim. Nenem dedi sebebini.
Cemş.